Linked list'teki son soruya bakacağım şimdi. Çözmediğim son soru. LRU cache. Least recently used cache. Cache deyince benim aklıma direkt bir key value store geliyor. Bir hash map geliyor aslında yani. Ama konu linked list konusu. Niye acaba linked list'e koymuşlar? Onu merak ettim ilk olarak. Şöyle dosyamızı oluşturup başlayayım. Yani cache'te least recently used cache şöyle çalışıyor. Cache'lerin bir şeyi vardır ya, bir alacağı eleman sayısı bellidir mesela. Hani sonsuza kadar büyüyemez bir cache. O limite ulaştığı zaman cache'ten bazı elemanları çıkarman lazım yeni eleman ekleyebilmek için cache'e. Bunu yaparkenki strateji, yani hangi elemanı çıkaracaksın, onun seçim stratejisini işte bunda least recently used olarak yap diyor. Yani least recent ne demek? Yani en eski elemanı çıkar diyor. Yani en eski eleman derken hani cache'e koyduğumuz elemanları arada istiyoruz ya cache'ten, bakıyoruz cache'ten bana bunu ver diye. Hiç bayağıdır istenmemiş olan bir eleman varsa bunu çıkaracağım ilk olarak cache'ten. Yani kullanım sıklığına göre. Şu soruyu bir alalım da. Design a data structure that follows the constraints falan filan. Tamam. Implement the LRU cache class, int capacity, initialize chart. Tamam, bir kapasite verecek bize. Bir tane get olacak, bir de put olacak. Başka da bir şey yok. Peki get'te key exists otherwise return eksi 1. Ha, key çıkarırsak yani cache'ten o zaman eksi 1 döneceğiz. Şunları bir alalım şuradan. Visual Studio'ya geçelim. Tamam. Ya linked list konusu ama linked list kullanmak zorunda değiliz. Öyle bir şey yok. Yani cache dediği bir tane self nokta cache diyelim ismine de hadi. Cache eşittir. Bu bir key value olacak ya. Şöyle bir map oluşturayım. Tamam mı? Self nokta capacity'mizi de saklayalım şöyle bir değişkende. Şimdi get dediği zaman ne yapmam lazım benim? Ha, bir de tabii şeyi tutmam lazım. Listeden bir sıralama yapmam lazım. Nasıl bir sıralama? Şöyle diyelim. Her elemanın Ne zaman get edildiğini tutmam lazım. En son ne zaman get edilmiş. Bunu yapmak için de bir counter gibi bir şey kullanayım. Çünkü yani tarih de kullanabilirim ama şöyle counter kullansam daha mantıklı gibi. Her get'ten sonra bu counter'ı bir arttıracağım. Yani zamanı bir ilerletiyorum gibi düşünebiliriz. Şimdi ne yapacağım? If key in self.cache, cache'teyse eğer bu key, şöyle return retval diyelim şöyle. Hadi retval diyorum ben buna. Genelde retval falan ya da ne bileyim result gibi isimler koyuyorum fonksiyondan return edeceğim değerlere. Return retval diyelim şurada da. Tamam. Şimdi retval eşittir none dedik. Eğer buradaysa retval none değil. Eşittir self nokta cache key ve aynı zamanda şimdik bu cache'in içinde mi saklasak bunları? Bu elemanları alma sıklığı var ya, onu tutmam lazım. Şu counter'ı o yüzden şey yapıyordum. Yani eleman en son ne zaman get edilmiş onu tutmam lazım ve ona göre de sort edebilmem lazım. Aslında ona uygun bir sorted bir liste kullanmak lazım. Min heap ya da max heap falan gibi bir şey. Tamam, yani şimdilik normal bir liste tutacağım. O minimumuyla maksimumuyla uğraşmayacağım. Tamam. Daha doğrusu liste derken yani şöyle yine self nokta frequency diyelim buna. Self nokta frequency. Tamam. Self nokta frequency key eşittir self nokta counter, değil mi? Tamam. Onun haricinde self nokta counter dedik. Eğer key bunun içindeyse, key bunun içinde değilse ve get etmeye çalışıyorsan yani o zaman counter'ı arttırmaya gerek yok. Bu sadece şurada arttırsak da yeter. Ne demişti? Eksi 1 mi dönecektik? Eksi 1 ise o zaman şöyle yapalım ya. Şuna eksi 1 olarak initialize edelim. Böyle daha temiz oldu. Bir de şimdi put'u tabii koymamız lazım. Put key value. Şimdi bir elemanı koyarken eğer eleman hali hazırda oradaysa peki ne yapmam lazım? Frekansını değiştirmeli miyim?
Değiştirmeden yapayım. Bir bakalım, bilmiyorum tam olarak ne istiyor. Hani get ederken frekansını saklıyorum ama acaba put'ta da onu güncellemek gerekiyor mu bilmiyorum. Şimdi güncellemeden yapacağım. If length of self nokta cache. Şimdi cache'in boyutuna bakıyorum. Eşit eşitse self nokta capacity. Kapasiteye ulaştıysam ne yapacağım? Bir tane elemanı çıkaracağım. Çıkaracağım elemanı çıkar diyelim şuraya. Pass diyelim. Else'ini yazalım. Else daha kolay. Çünkü kapasiteye ulaşmadıysam eleman falan çıkarmayacağım. Direkt ne yapacağım? Self nokta cache'in key'ine value'yu koyacağım. Tamam mı? Burada peki nasıl elemanı çıkarabilirim? Önce bulmam lazım minimum olan elemanı. Değil mi? For key virgül value in, yok, key diyelim ya. For key zaten key veriyor galiba bu şey. For loop'unda. For key in self nokta cache geziyorum. Minimum. Minimum bulmam lazım. Maksimumu. Minimumu bulmam lazım. Minimum eşittir self nokta counter'dan başlatalım. Tamam mı? Tamam. Minimum elemanı da şurada tutalım. None. Tamam, geliyorum. Şimdi bakıyorum. If self nokta cache'teki bu key, pardon, frekanstaki bu key küçükse minimumdan, pardon, minimum elemanım artık bu olmuş oldu. Eşittir key diyelim. Key'i saklamam yeterli. Yok değilse, değilseye gerek var mı? Değilseye gerek yok. Minimum eşittir. Şunu da saklamam lazım. Güncellemem lazım. Değeri. Birisi değeri saklıyor. Birisi de anahtarı saklıyor. İlgili anahtarı. Tamam. Şimdi buradan çıktıktan sonra bir tane mutlaka elimde minimum olmak zorunda, değil mi? Yani bu loop'tan illaki bir kere girecek buraya. Buraya illaki gireceği için hatta şöyle yapıp garantiye alalım. Or diyelim, minimum element is none. None'sa da kesin girsin yani. Aslında şu koşul zaten yeterli muhtemelen ama garantiye alalım.
Ne yapacağız? Key'i bulduk. Bu elemanı çıkaracağız. Delete self nokta cache key. Delete self nokta frekansı silmeye gerek var mı? Hadi silelim frekansı da. Tamam. Elemanı sildik. Şurada da elemanı koyacağız. Bunu her halükarda yapacağım için şöyle yaptım. Tamam mı acaba? Deneyelim. Bakalım ne hata verecek. Key error. Key error demek yani bu map'in içinde demek ki bu key yok. Peki bu key bunun içinde nasıl olmaz? Şu key. Ha, frekansın içinde olmayabiliyor. Allah Allah. Çünkü niye yok? Şurada koymamışız da o yüzden yok. Self nokta frequency. Yok, burada koymayacağım ama. Ben bunu frekansta yoksa ha, put etti mesela, koydu, hiç get etmedi. Hiç get etmediyse bu ne demektir? O zaman koyduğu sırada da bunu da saklamam lazım. Şunu da sanki get etmiş gibi koymam lazım şuraya. Eşittir self nokta counter. Hatta o zaman counter'ı da bir arttırmam lazım. Ya diğer türlü şeye nasıl karar vereceğim? Eğer hiçbir zaman erişilmediyse o elemana, o elemanı ne zaman çıkaracağım? Ne zaman çıkarmalıyım? Bir şeyler yapıyor ama. Ne diyor? Null, null, null. Birkaç tane hata var. Bu test case'inin kapasitesi nerede yazıyor? Kapasiteyi yazmamış. Niye yazmamış? Neyse, biz kodun üzerinden bir gidip bakalım. Hatta şunu şuradan denesem mi?
Terminalden bir deneyeyim ya bunu ben. Mesela kapasite ama işte ne kapasiteyi ne seçeceğim ki? Örnekte kapasiteyi vermemiş. Ha, şu ilk baştaki eleman oymuş, tamam. Vermiş yani. Şunu alayım o zaman. Şuraya bir koyup bakayım. Bu ne ya? New falan. Şunları geç. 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 Şunları silelim. Tabii bir yandan da şu get ettiklerini yazdırmam lazım. Şunu da silelim. Evet. Şimdi neyi yazdırayım ben her seferinde? Put'tan ve get'ten sonra bir tane print diye bir metot koyayım ben buraya. Define print self print self nokta frequency print self nokta cache print self nokta counter diyelim. Bir de şöyle bir şey basalım ki arada karışmasın. Evet. O zaman şöyle koyuyorum şuralara. Self nokta print. Biraz debug yapalım bakalım. Evet. Bu arada return value da buraya bassam iyi olacak. Şöyle alalım. Yani put'ta value basmaya gerek yok tabi de. O yüzden şunu silebilirim. Tamam mı? Neredeyim şu an ben? Buradayım. Python LRU cache. Ne diyor bakalım? Hı? Can only concatenate string, not integer to string. Ya şu olayı da kendin hallet işte ya. Str. Şimdi debug ediyorum. Sırayla gideceğiz bakalım. Öncelikle iki kapasitesi 2 olarak yaptı. Şimdi 1 ve önce üstteki frekans değil mi? Şu frekans olan bir numaralı elemanı koydum diyor. Frekansı 0. Key value'su zaten 1'e 1'di. Tamam, bunda sıkıntı yok. Put etti. Şu da şey counter'ım. Tekrar bir tane daha koydu. Bir tane daha koyunca ne oldu? Bununki hala 0, bununki 1 oldu. Frekans olarak tamam. Şimdi geldik get'e. Get ettiği zaman bir numarayı get ediyor.
Bir numarayı get ediyor. Value is 1. Doğru. Bu doğru. Value is 1 doğru. Niye? Çünkü şu. Peki şeyi get ettiği için bunu arttırdı mı? Arttırdı, evet. Frekansımızı güncelledi. Peki geldik buraya, put dedi. Şimdi kapasite dolduğu için bakayım ne yapacak. Put dedi 3'e 3. Value is 1 demiştik. Şurayı geçtik. Ne yaptı? 3'ü koymadı ya. Allah Allah. 3'ü koymadı. Niye koymadı 3'ü? Key value. Ha pardon, bu frekans yok, ona da koyması lazım. Bir daha bakıyorum. Put demiş 3,3. Kapasiteye eşit oldu. Buraya girdi. Tamam mı? Şöyle bunu da basalım bu arada. Selected key artı str diyelim. Key, hani hangi elemanı çıkardığını oradan görelim bakalım. Bakıyorum şimdi. Selected key 2 dedi, tamam mı? Selected key 2 dedi. Ha. Şu key ile şu key karıştı galiba ya. Tabi. Evet, değişkenlerin isimleri çakışınca böyle oluyor işte. O onu maskeledi mi artık? Üstüne yazdı, pardon, maskeleme de değil. Şu key değeri gitti yani. Şöyle underscore key diyelim buna. Evet. Bakayım düzelecek mi? Selected key. Evet, şu an düzeldi, tamam. Demek ki o hatamız oydu yani. Tamam, bunu alalım yine. Şöyle. Şuraya yapıştıralım. Printleri acaba kaldırayım mı ya? Kaldırayım hadi print'i. Bağırıp çağırmasın şimdi bunu niye print ettin diye. Run diyelim.
Yine olmadı. Bu sefer ne? Şurada bir hata var. Başlangıçta güzel gitmiş, sonda bozmuş. Sonda bozmuş. Bakalım niye bozmuş sonda. Yine bu örnek üzerinden değil mi? 1, 1, 2, 2. Evet, bu örnek üzerinden gidiyor. Şöyle inceleyeceğiz tekrar sırayla. Ya şunu şuradan kaldırayım da şuraya alayım çünkü kafa karıştırıyor. Bir daha çalıştıralım. Heh, böyle daha iyi oldu. Hatta şuna da koyalım. Selected key bastı. Aynen. Şuraya da koyalım. Ya debug ederken ne kadar güzel bir şey çıkarırsan karşına o kadar kolay debug ediliyor. Mesajların şeyi önemli yani. Şimdi başlıyoruz. Şuradan da kodu okuyalım bir yandan. Şimdi 1 ile 1'i koyduğunda şurası. Şu ilk operasyon bu. Bu doğru görünüyor. Üstteki frekans, alttaki normal cache. Şimdi 2'yi koydu. Evet, 2'yi koydu. Bu da normal görünüyor. Değil mi? Birincisi değişmedi. 2'yi koydu. Şimdi ne yaptı? Birinciyi get etti. Birinciyi get etmek demek şu frekansını yükseltmek demek. Tamam. Şurası bak yükseldi. Birinci key'in frekansı yükselmiş oldu. Değerler değişmedi zaten. Counter'ımız devam ediyor artmaya. Şimdi put dedi. 3 3 dedi. Kapasitede olduğu için 2 numaralıyı select etti. Niye 2 numarayı select etti? Çünkü en eski olan o. Onun counter'ı 1. Tamam. Ne yapacağım burada? Onu çıkardı. Yerine 3'ü koydu. Frekansını da güncelledi. Geldik şuraya. 2'yi get ediyor. 2. 2 diye bir şey var mı cache'te? Yok. Olmadığı için eksi 1 döndük. Tamam. Daha sonra 4'e 4'ü put etmiş. Selected key 3. Evet. Selected key 3 mü? Hayır ya, selected key 3 olamaz. Least recently used'da frekanslara bakarsan şu olması lazım. Yanlış elemanı çıkarmış. Evet, o zaman şuradaki cache'ten çıkardığımız şu mantıkta bir hata var demek ki. Tamam mı? Bu mantıkta bir hata var demek ki.
Bu mantıkta nasıl bir hata olabilir? Gelelim şuraya tekrar. Selected key 3 dedi ya, bunun öncesinde şöyleydi durum. Durum böyleydi. Her bir key için eğer frekansın değeri minimumdan küçükse geldi buraya girdi. İlk iterasyonda girdi buraya o zaman. Minimumu da güncelledim. Elemanı da aldım. Ha, yine aynı hatayı yaptım. Şurada niye key koyuyorum ki ya? Şu minimum element diye burada tutmuşum zaten key. Bunu kullanmam lazım. Deminki hatanın bir devamı. Evet. Alıyorum tekrar. Hadi bakalım bu sefer olur. İnşallah. Printlerimi kaldırayım. Var mı başka? Şurada da var. Şöyle sileyim. Bir run diyelim bakalım. Nihayet accepted. Submit diyoruz. Bakalım beğenecek mi? Wrong answer mı? Aa. Allah Allah. Şunda. Bu nasıl wrong answer ya? Evet, bunu bir düşünelim bakalım. Niye wrong answer dedi? Şöyle yine koda geçelim. Şunları şöyle yapalım. Evet, debug işlemi devam ediyor. Maalesef. Yine iki kapasiteli bir şey, tamam mı? Get put get. Get put get. Şöyle alayım şunu. Get put get. Ondan sonra ne yapmış? Get put get. Put put get get. Put put get get. Şimdi değerlere bakacağız. Şu galiba şeyinkiydi. Get demiş. 2'yi get etmiş. Öyle mi? Sonra 2,6. Sonra 1. 1,5.
1,2. Ha, güncelleme yapmış ya. Key value ezmiş. Biz o durumu düşündük mü ki? Kapasiteye diyelim ki eşit değil. Yo, eziyoruz burada. Ezmede sıkıntı yok. Kapasiteye eşitse de çıkarıyor. Yine koyuyor burada. Tamam, bunda sanki sıkıntı yok ki. Bakayım, başka bir şey olabilir belki. Şimdi bunun üzerinden bunu bir çalıştıralım bakalım. Printlerimiz duruyor değil mi? Evet, debug'a devam. Kaldığımız yerden. Şöyle. Şimdi geldim, get dedim. Değil mi? Hiç cache boş olduğu için -1 döndü. Tamam, güzel. Neredeydi hata bu arada? Hangi safhada hata vardı? En sonunda mıydı? En son elemanda sıkıntı var sadece. En son elemanda sıkıntı var. Şurada 2 ve 6'yı eklemiş. Güzel, frekansı 0 olacak şekilde ekledi. 6 burada. Sonra 1'i get etmiş. 1 diye bir eleman yok. Şurada. Boş döndük. Güzel. Sonra 1 ve 5'i eklemiş. Tamam mı? 1 ve 5'i eklemiş. 1 ve 5'i ekleyince yani 1 key 1 value 5. Bu da güzel. Tamam mı? Daha sonra bir tane daha eklemeye çalışmış. Şuradayım. Ekletmedim. Daha doğrusu ekletmedim değil. Eklettim de çıkardım. Neyi çıkardım? Hangisini çıkarmasını beklerim buradan? 2'yi çıkarmasını beklerim değil mi? 2 çünkü 0 şey değeri. Eski yani. 2'yi çıkardım. Ha, boşuna çıkardım ya. Yani şöyle, cache'in kapasitesine ulaşmışım ama yeni eleman eklemiyorum ki burada. Mevcuttaki elemanı ezeceğim. O yüzden şurayı kontrolümüzü biraz geliştireceğiz ve bu problemi de çözmüş olacağız. Şöyle ki eğer kapasitedeysem and key not in self nokta cache ve eleman da cache'te değilse o zaman kapasiteyi ayarlamam lazım. Eleman çıkarmam lazım. Eğer halihazırda eleman mevcutsa zaten onun yeri belli. Bir eleman çıkarmama gerek yok onu içeri alabilmek için. Printlerimizi yine silelim. Şöyle ve submit diyelim bakalım.
Çok şükür. %5. Berbat gerçi ama. Şimdi bunu nasıl hızlandırabilirdik? Yani yavaş olduğumuz yer neresi biliyor musunuz? Şurada ben minimumu bulmak için bütün listeyi geziyorum. Yani aslında burası ne oluyor? ON. Değil mi? Şey durumunda ON oluyor. Algoritmanın kompleksitesi. Yani n tane eleman varsa hepsini gezmem lazım burada minimum bulmak için. Bunun yerine ne yapabilirdim? Bir kere bir heap kullanabilirdim. Hani min heap, max heap falan var ya. O zaman heap kullanırsam log n oluyor galiba. Heap'e eklerken log n oluyor. Minimum maksimum constant oluyor. O zaman biraz daha hızlanır yani algoritma. Neyse, bu da yeter. Bayağı uğraştırdı ya.